Ali İmran sekiz Kırık Meal. Rabbena, ey Rabbimiz, la tuzigh, eğriltme, saptırma neyi? Kulubena, kalplerimizi. Neden sonra? Ba'de iz hedeyte, hidayet ettikten sonra. Kimi? Na, bizi. Yani bizi doğru yola kavuşturduktan sonra kalplerimizi haktan kaydırma. Ve heb, ve hibe et, bahşet, ver. Kime? Lena, bize. Nereden? Milledünke, tarafından, rahmeten, bir rahmet. İnneke, muhakkak sen, ente, ancak sen, el-vehhâbü, hibesi, bağışı çok olansın. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeten inneke entel vehhab. Ey Rabbimiz, bizi dosdoğru yola kavuşturduktan sonra kalplerimizi haktan kaydırma ve bize kendi tarafından bir rahmet ver. Şüphesiz bağışı en çok olan sensin, ancak sen.